Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Girdap operasyonu sonunda satın alıyorum ben. Ancak Steam'den vesaire değil, farklı bir siteden satın alacağım. Dolayısıyla hem size göstermek istedim nasıl olacağını, aşamalarını, hem de bilgilendirici bir video olsun. Ben de sizle beraber operasyon biletini alayım istedim. Hadi gelin başlayalım o zaman arkadaşlar. Şimdi öncelikle Bynogame'in sitesine giriyoruz bir Google'dan. Bynogame'in sitesine geldiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Gündüzü açalım. Hesabınıza girin arkadaşlar. Bakın benim hesabım var. Yoksa kaydolmanız gerekiyor. Bu güvenlik için iyi bir şey. Gece modunu açayım. Şurada zaten popüler ürünlerde Operation Riptide Premium Pass görüyorsunuz. Bu operasyon biletimiz. Normalde işte 130'a satılan bilet burada eğer kullanıcılar satın alıp satıyorsa, yani nakde çevirmek istiyorlar belki de operasyonlarını. Burada 111 liraya satıyor mesela en düşük. İşte Bynogame'in kendisi 115 liraya satıyor. Mesela ben istiyorum ki bunu alayım şimdi. 115, 110, 111 çok fazla fark etmiyor ama şu an alacağım için en düşük de buna denk gelmiş oldum. Cüzdana bir yükleme yapmanız gerekiyor öncelikle kartınızda. Buraya arkadaşlar kart bilgilerinizi girersiniz. %1.25'lik bir komisyon ödeyeceğiz. Şimdi ben bunları bir gireyim. Mesela 112 lira, 112,5 lira alacak. Ödemeyi tamamla diyeceksiniz. Sonrasında arkadaşlar küçük bir garanti mesela atıyorum ya da ziraat vesaire. Yani banka 3'te ödeme penceresi çıkacak karşınıza. Onay vermeniz gerekiyor ve yine cep telefonunuza gelen şifreyi onaylamanız gerekiyor. Bunu da onayladıktan sonra cüzdanınıza para zaten aktarılacak. Sonra gördüğünüz gibi tebrikler, ödeme işlemi başarılı. Şimdi gelin isterseniz bakalım. Kredi kartı ile yapmış olduğunuz 111,11 liralık ödemeniz başarılı, hesabınıza eklendi. Operasyon biletini alalım. Operation Riptide 111 lira. Şimdi buradan gördüğünüz gibi satıcı burada çevrim içi, bir de hızlı teslimat olması çok güzel. Hemen hesabınıza atabilir. Trade URL'iniz sizin kendi zaten trade URL'iniz. Bunu Steam'den alıyorsunuz. Steam'den bunun için ekstra bir belki yonga stajı gibi video çekebilirim size. Trade URL almak çok kolay gerçekten. Alışverişi tamamla diyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi sipariş tamamlandı. Siparişlerime git diyorum. Bu sipariş şimdi bana takas yoluyla Steam'den gönderilecek. İşlem bekleyenlere geldiğinizde sipariş tarihi, durum, ad, fiyat hepsi gördüğünüz gibi burada arkadaşlar. Operation Riptide Premium Pass adlı item siparişiniz alınmıştır. Satıcıya SMS gönderildi. Herhangi bir dönüş aldığımızda canlı destek üzerinden bilgilendireceksiniz. Bu şekilde işliyor arkadaşlar. Gerçekten ben bu aralar çok fazla skin alışverişi yapmıyorum buradan. Ancak bir ara o kadar çok buradan skin alışverişi yaptım ki başta ben de doğal olarak korkuyordum ama ve benim etrafımda buralardan alışveriş yapanlar vardı ama Bynogame'den yapan var mı hatırlamıyorum. Benim için böyle şeydi. Hani yani olsa da para gitse de artık benim suçum tarzında bir olaydı yani. Her neyse ben aldığımda sonra çok güvendim gerçekten siteye. Çünkü bir sıkıntı da yaşamadım. Arkadaşlar bence şöyle yapın. Siz de Başka bir siteden almak istiyorsanız farklı siteler vardır elbette satan. Oralardan da yararlanabilirsiniz. Tabii güvenilir olsun. Ben kendim aldığım için size yol gösteriyorum burada. Ben sıkıntı yaşamadım hani. Bunu görün. Şimdi arkadaşlar burada bekleyeceğiz biraz. Yapacağımız bir şey yok. Satıcı online'dı daha demin. Yani düşünüyorum ki bir 5 dakika içerisinde bize gelecek bilet. Tabii satıcının da hakları var. Yani doğal olarak herkes bilgisayar başında hemen birinin skin almasını bekleyemez. Bilet vesaire almasını bekleyemez. Dolayısıyla saat giriyorlar. Bu saatler aralığında teslim edebilirim diyorlar. Ve size trade gönderiyor, hani takas teklifi. Siz de bilgisayar başında bekleyecek değilsiniz. Sürekli böyle gönderip geri çekebiliyor yani. Haberiniz <laughs> olsun. Ben skin aldığımda bilgisayar başında bekliyordum heyecandan. Tabii ama şu an öyle bir imkanım yok. Mesela şu an müsaitim diye bekleyebiliyorum. Onun haricinde alırsanız o saatler aralığında o sizi yakalayabilecekse atıyor teklifi. Siz onu yakalayabilecekseniz hani siz kabul edersiniz. Öyle bir alışveriş oluyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bir bekleyen takas teklifi var. Takas teklifini buradan kabul edeceğiz şimdi. Teklife yanıt ver diyorum. Benim envanterim, onun envanteri. Takas içeriğini onayla ve takası kabul et. Evet, öğe envanterini görüntüle diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Riptide operasyonu. İnanamıyorum. Bu fiyat ne ya? 150 lira mı? Gerçekten ne yapıyorsunuz siz arkadaşlar? <laughs> Bunu satıp da bıçağı mı yenilesem, bak kafamda deli sorular. <laughs> Neyse. Takas içeriğimiz şimdi okey, onaylandı. Muhtemelen buradan da canlı yardım bize aldığınızda onaylar mısınız tarzında bir mesaj gönderiyor. Evet diyorsunuz. Bunun haricinde Bynogame ile alakalı bir durumunuz kalmıyor. Tabii ondan önce operasyon biletini gönderdiğine dair satıcı oraya bir bilgi veriyor. Evet, gerçekten operasyon biletini almış olduğuma inanamıyorum. <laughs> Şunu da söyleyeyim. Hava çok karardı. Umarım beni görebiliyorsunuzdur. <laughs> Bu yani Bynogame tarzındaki sitelerin amacı Steam'den daha pahalı olan, Steam'de daha pahalı olan skinlerin burada belli bir indirimle satılması bize, alıcıya. Arkadaşlar %25 indirimle normalde satılması gereken ürünler burada ya daha fazla fiyat konularak satılıyor bazen ya da mesela %1'lik bir indirimle satılıyor. Böyle durumlarda yorum yapıp çok fazla insanlar tepki veriyor. Onlardan biri de benim, hani diyorum ne alaka, neden yani? Yani sonuçta amacımız daha uygun bir fiyata almak ve sizin de elinize nakit para geçmesi için burada satıyorsunuz skin itemlerinizi. Giriş yapayım oyuna ve <laughs> şu bir sonraki videoda şeyle alakalı olsun. Bence nasıl kullanacağız yıldızları ya da yıldızları mı kullanmalıyız, skin mi almalıyız? Şöyle küçük bir yama, grafiti, bunları asla yıldız harcamayı düşünmüyorum ancak skinler için belli bir yıldız ayırabilirim. Atıyorum 10-20 yıldız belki ayırabilirim. Gerçekten çok heyecanlıyım. Sonunda ben de aldım arkadaşlar. <laughs> Sizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz o zaman. Bir sorunuz vesaire takıldığınız bir yer olursa tabii ki de yorumlarda yine buluşalım.
Discord hesabımda da buluşabiliriz arkadaşlar, biliyorsunuz. Artık bir Discord hesabım var. Oraya katılabilirsiniz. Yine ben davet linkini eklerim. <laughs> Oradan da soru cevap iletebilirsiniz yani. Açık olduğunda konuşuruz. Sizi seviyorum. Bye bye.